Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçeyi temizledim. Bu etrafı süpürdüm filan. Şimdi tavukları yemleyeceğim. Gel gel. Yeni sürprizler var arkadaşlar. Şimdi bayağı sürprizler var. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu yemin kilosu pahalanacakmış. Dün haberleri çıktı. Çiftçi 7 liradan satacakmış buğdayın kilosunu. Yani marketlerde 16-20'ye kadar çıkar belki buğdayın kilosunu. Ben Ankara'dan getiriyorum. Şöyle yem 6,5'a getirdim bu yemi. Şimdi dayıma bir daha söyledim. 5,5'a bir tane arkadaşı getirecek 5,5 TL kilosunu. Kaç şöyle bir çuval attıracağım arabaya. 2-3 çuval yedekte kalacak. Şuna şu kadar yem yeter. Bir avuç daha atalım. Ha, yem döküldü zaten. Tamam, onlar onu yesin. Ben şuradan hemen yeni sürprizlere gidelim. Arkadaşlar yeni sürprizler. Bunlar güvercinler, civcivler. Arkadaşlar güvercin getirdim. Güvercinle em getirdim hatta. Abim de iki tane civciv var getirdi. Pazar civciv bunlar. Köy civcivi değil. Pazar civcivi getirmiş iki tane. Kuşlar acıkmış. Şu şeyi çıkaralım şuradan ızgarayı da. Bunların kümesini de bugün temizledim. Şöyle yem atalım önlerine. Beyaz posta, mavi posta, saskanat mavi posta. Şurada bir tane mavi posta, şurada bir tane dönek. Bir tane mavi dumanlı gibi Arap. İşte ön tepe Arap. Uçurduğum kuşlar arkadaşlar, burada yarısını uçuruyorum. Kuşlar böyle güzel yani. Beyazı uçuruyorum. Şu mavi postayı uçuruyorum. Şu ön tepe maviyi uçuruyorum. Dişi ön tepe bıyıklı mavi. Sonra Arap uçuruyorum, içerideki Arap'ı. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bunlar acıkmış, yem getiriyor. Evet arkadaşlar, yemi getirdim. Ve her yere atıyorum ki birisi yemesi, diğeri de yesin. Bakın hepsi yiyor. Salak Arap kaldı orada. Her yere atıyorum. Yarın zaten uçurmayacağım kuşları. Yarın bir gün öyle uçurmayacağım.
İki gün uçurmayacağım için böyle bol bol yemliyorum ki uçurduğum zaman yemlemiyorum kuşları. İnmiyorlar diye. Arap'ı da yukarı attım şöyle. Hayvan aşağı inemiyor. Yuva kızdırıyor orada. Aslında normalde şu iki kuş takımdı, şununla şu. Arap gitti o dişiyi aldı. İşte onu vermiş işte. Öyle gitti. Bu yemliği böyle buraya koyacağım. Sularını içiyorlar, yemini yiyorlar. Kümesin içine bugün şey yaptım. Neydi onun adı? Toprak döktüm, ince ince toprak. Özel toprak, ondan döktüm. Şunları da şuraya betonlayacağım. Çok kayıyor. Kuşlar. Çocuklara bak. Nasıl karnları şişti su içince. Beyaz posta, beyaz postayı da şöyle salon. Bak ya, içine giriyor ya. Yemlik koymak istiyorum arkadaşlar. İçine koymak istiyorum. Bizim evdeki kuşların yemliğini geçeceğim. Videomuz böyle arkadaşlar yani. Kuşları yemliyoruz. Öyle atalım yem şöyle. Bol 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 yesin hayvanlar. Şöyle yeter. Bunu da burada saklıyorum. Tavuklardan şey olmuyor ki arkadaşlar, saklanmıyor ki. Hemen her yerden çıkıyor. Kümesi şöyle kapatıyorum. Kapağını yapmıştım şöyle. Yemliyorlar yani. Şimdi kapatıyorum kümesi şöyle. Tavuklar burada. Yeni köpeğimiz işte arkadaşlar. Bunlar da böyle burada dökülen yemi yiyor. Kümesin için temizledim. Şu ızgarayı koyacağım birazdan. Şu anda koymuyorum. Köpeğimiz arkadaşlar bu. Sokak köpeği ama bahçeyi koruyan bir köpek. İşte gelene geçene saldırdığı için ben de bunu bağlamak zorunda kaldım. Evin yabancısını bilmiyor arkadaşlar benden başka. Mesela dayıma saldır, ona buna saldır. Arkadaşlar bahçeye girene saldırsın ama dayıma, anneme, abime saldırmaması lazım. O yüzden dayım dedi bunu böyle bağlayalım. Bunu böyle bağla, alıştır dedi. Sonra kulübe yaparız bunu dedi. Kulübesini arkadaşlar şuraya yapacağım. Şuradaki şeyi de bağlayacağım. Ki kümesin yakını ya. Ondan arkadaşlar öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Köpek güzel sokak köpeği ama yani başka sokak köpeklerine göre uzun. Saldırıyor maldırıyor yani bahçeye kimseyi sokmuyor. O yüzden aldım.
Bugünkü videomuz hep sürprizlerle dolu. Güvercinden, kuşundan, yani civcivinden, köpeğinden. Öyle. Bakın şunun tatlılığına. Şunun tatlılığa bak, tatlıya. Çok minik. Çok. Bunu bağlı alıştıracağım işte bir de. Bağlamayınca çok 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 havlıyor. Bağlayınca hiç havlamadığı için hani böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Ben de istemem arkadaşlar bağlamak. Zaten ben burada olduğumu salacağım. Şu 2 hafta böyle bağlı duracak. Şey için, alışması için 2 hafta böyle bağlanacak. Öyle yani. Yani 2-3 hafta sonra böyle ben burada salarım. Gezer mezer. Bak ya şu tavuklar. Koyduğum yemi bile buldu ya. Bunlar böyle bir değişik bir şey. Bak bak. İşte yemi bitirdi, yemi yemi. Bunlara yem de yapmıyor ya. Şöyle yapayım. Öyle tavuklarla, güvercinlerle böyle bir video çekeyim dedim. Kuşların uçurum videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Kapanışı güvercinle, civcivlerle yapalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun kanalımıza. Kanalımız büyüsün. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.